Nenni de nenni. Küçükten yaş geleni, leyli de yar, loylu da yar, ley ley ley. Cennete gönderseler, aleylim nenni de ölürem, nenni de gelirem, nenni de nenni. Cennete gönderseler, aleylim nenni de kınalım, nenni de belalım, nenni de nenni. Şu taşı kaldırsalar, loylu da yar, leyli de yar, loy loy loy. Yılanı öldürseler, aleylim nenni de ölürem, nenni de gelirem, nenni de nenni. Aleylim nenni de belalım, nenni de kınalım, nenni de nenni. Bir fincan kahve olsam kırk yıl hatırı vardır. Kendimi ben sana verdim, bana baksan ne vardı? Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Dün akşam yolda gördüm seni yıllardan sonra. Dönüp bakmadın bana, bunu senden ummazdım. Çok kırıldım ben sana, bunu senden ummazdım. Çok kırıldım ben sana, belki görmem bir daha seni yıllardan sonra. Belki gelmem bir daha seni yıllardan sonra. Eline ne geçerdi beni kabre koyunca, eline ne geçerdi beni kabre koyunca. Bir fincan kahve olsa kırk yıl hatırı vardır. Ömrümü ben sana verdim, beni sevsen ne vardı? Ömrümü ben sana verdim, beni sevsen ne vardı?
Bravo, bravo.
Kara taş üstüne taş olur mu? Yar üstüne yar olur mu? Yar üstüne yar olur mu? Yar üstüne yar sevenin, yar üstüne yar sevenin, iki yakası bir olur mu? İki yakası bir olur mu? Taş üstüne taş koydum ben, taş üstüne taş koydum ben, bir yastığa baş koydum ben, bir yastığa baş koydum ben. Nazlı yar gelir diye, nazlı yar gelir diye, bir yanımı boş koydum ben, bir yanımı boş koydum ben. Kara taş boyanır mı? Kara taş boyanır mı? Öpsem yar uyanır mı? Öpsem yar uyanır mı? Sen orada ben burada, sen orada ben burada, buna can dayanır mı? Buna can dayanır mı? Haydi güzelin haydi, gözlerin beni baydı. Ellerin yarine, ellerin yarine, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi, haydi güzelim haydi, gözlerin beni baydı. Merakım seni sevmek, merakım seni sevmek, nasıl diyeyim haydi, nasıl diyeyim haydi. Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Evet, e, siz de bir tanıyalım. Adın soyadın?
Adım Sami.
Soyadın?
Soyadım Dikal.
Ne?
Dikal, Dikal.
Ha, Sami Dikal.
Evet.
Neredensin? Hangi köyden?
Ben Erbaa'da duruyorum.
O, yani yerlisi misin Erbaa'nın?
Erbaa, ben bin dokuz yüz yetmiş yılından beri Erbaa'dayım.
Ha, ha Sütlüce, Erbaa Sütlüce köyü.
Köyde, ben Sütlüce köyündenim. Gökhan. Evet.
Teşekkürler.
Yalnız Erbaa'da duruyorum.
He tamam tamam he.
Tuğlacı'na, Tuğlacı'na yanaşmıyorum.
He he bunu YouTube'a atacağım, oldu mu? Kanalıma abone ol.
Anlaşıldı. Tamam.
Adı, adını soyadını Erbaa yaz çıkar. Teşekkürler.